Türkülerin kraliçesi Güler Işık kanserle mücadele ediyor. Bir zamanlar söylediği türkülerle hafızalara kazınan ve şimdilerde daha sakin ve kendi halinde bir hayat yaşayan ünlü müzisyen Güler Işık, Ülke T V'de Uğur Arslan'ın sunuculuğunu yaptığı Haber Arası programına katıldı. iki bin on beş yılında yakalandığı kanserden bahseden Işık, sevenlerinden dua istedi. Sevenlerinden dua istedi. Atlattığı hastalığa yeniden yakalandığını ifade eden Güler Işık, kontrol öncesi kendisinde oluşan farklılıkları ve ağrıları hissettiğini ifade ederek şunları söyledi: tekrar kontrole gittim ve sonuç kötü geldi. Aynı hastalık değil, fakat bu sefer de süt kanallarında olan bir rahatsızlık ortaya çıktı. Hem akciğerime hem karaciğerime sıçramış. Acilen tetkikler yapıldı, kontroller yapıldı. Nereye gittiysem, tedavi olmalısın, dediler. Hemen kemoterapiye başlamam gerekti. Allah'a şükür iyi sonuç veriyor. Yüce Rabbim bunu yeniden atlatmama müsaade edecektir diye düşünüyorum. Beni sevenlerden dua istiyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.